Biz seni besmelenden biliriz uzun adam. Henüz gün doğmadan evvel uyanışlarında, avuçlarına dolan soğuk sudan tanırız seni. Kıblemiz birdir seninle, alnımızın değdiği secdelerden tanırız. Biz seni içimizden birisi olduğun için sevdik uzun adam. Yedi tepeli şehrin arka sokaklarındaki çocukların arasından yürüdüğün için sevdik. Biz seni gariplerin sesi olduğun için sevdik uzun adam. Sesimizi sırtlayıp taşıdığın için onurla süreceğimiz hayatın büyük bir gaye ama asla ham hayal olmadığını bize söylediğin için sevdik seni. Sevdik, bildik ve inandık. Yürüdüğümüz zorlu ve meşakkatli yolda bizi bırakmadın, bizden vazgeçmedin. Biz senin vazgeçmeyişlerini sevdik uzun adam. Biz senin sadece gündüzlerini değil, gecelerini de biliriz. Herkes kapısını örtüp lambalarını söndürdükten sonra gizlice sokaklara çıkışını, kaldırım köşelerine, köprü altlarına sığınmış yetimleri toparlayışlarını, çaresiz yataklarında inleyen ihtiyarları, yetim torunlarını nasıl avutacağını şaşırmış neneleri, yatalak babasına ilaç bulmak için yola çıkmış kızları, soğuktan titreyen çocuklarının ağır yüküyle çökmüş babaları, karanlığın içinden arayıp bulmalarını, çekip çevirmelerini, sahip çıkışlarını sevdik uzun adam. Ayakkabılarını çıkarıp da boyunu kısarak girdiğin o alçak tavanlı fukara evlerinden biliriz seni. Annelerin ettiği iyilik dualarından tanırız. Biz seni kimsesizlerin kimsesi olarak tanıdık, bildik ve sevdik uzun adam. Sana dokunabildikleri için sevdiği ihtiyar kadınlar seni. İsminle çağırdılar, kendi evlatlarını çağırır gibi babalar seni. Üsküp'te, Gostivar'da, Tayyipcağızımızı bekleriz beya diyen dedeler, belki bir asra yakındır duvarlarına yaslandıkları yıkık, yorgun, mahzun camilerde yollarını gözlediler. Priştine'nin gelinlik kızları doğacak çocuklarına senin ismini vermeyi nikahlarına şart koştular.
Bosna'da okumaya çıkan çocukların defterlerine yazdığı isim senin ismindir. Çünkü sen umudusun tüm gurbetlerin. Somali'de, Kenya'da, Sudan'da açlığın ve susuzluğun cehenneminden titrek elleriyle son kez insanlığa uzanan nefeslerin umudusun. Arakan'da dünyanın en hazin uğultusuyla ağlaştığı halde kimsenin işitmediği sesleri dünyaya taşıyan itirazlı sessin sen. Bir dakika dedin ve Sodom'la Gomore'nin titrediği günü hatırladı zaman. Bir Filistin vardı ve bir Filistin hep olacak diye isyan eden de sendin dünya muktedirlerine. Üzerine bomba yağan Gazze'li kadınların çocuklarına verdiği isimsin sen. Oğlum Bilal'le birlikte bombaların altındaydık o gün. Yarın mahşerde de oradaydım ve gördüm diyeceğim Allah'a. Senin o başeğmez ve zaptedilemez sağ işaret parmağının ucundadır masumların la'ları. La ilahe illallah diyenlerin parmak uçlarıyla tanırız seni biz uzun adam. Sen zulme itiraz, sen haksızlığa isyansın. Umudusun hilalin ve hilallerin. Sen vazgeçmeyensin uzun adam. Toplayan, birleştiren, bitiştiren ve asla kapı dışında bırakmayan. Davet eden, buyur eden, kollayan, destek olan, yer açan, halden anlayansın uzun adam. Omuzladığın kubbenin altında hepimize, her birimize de yer var. Bilirsin, tanırsın bizi. Belki yorgunuz, belki küskün ve kırık, belki eksik, belki hatalıyız. Ama biz buyuz işte. Şimdi sen terk etmezsin bizi sanırım. Bırakmazsın. Dışlamazsın sanırım. Çünkü sende gayret var, sende sevgi, sende devlet, sende gaye var uzun adam. Sende Yusuf peygamberin kendisini kuyuya atan öz kardeşlerine affedişinden bir pay var. Sende Yunus peygamberin geride bıraktığı milleti için titreyerek telaş duyan kalbinden bir damar var. Bırakamazsın, vazgeçemezsin sen. Sende Hazreti Meryem'in saçlarından bir tüy var.
Haklı ve masum olduğun hallerde bile tutmak zorunda olduğun bir susma orucu var. Sende müminler ancak kardeştir ayetini okuyan Hazreti Peygamber'in vasiyeti var. Ve sende rıza var. Ölüm meleğiyle nefes nefese geçen her saniyende Allah içiniz ve Allah'a dönücülerden dersin. Rahmeti gazabını aşmış Rahman'dan tecellilerle tut ve birleştir bizi. Tut ne olur ve birleştir kalplerimizi.